Merhaba.
Lina ne yapıyorsun anneciğim sen? Hı?
İneğin sesini kesiyorum.
Bakalım nasıl yapmışsınız? Ne yaptınız? Anne çizdiniz onu.
Anne.
Bakalım önce bir inek çizdik. Sonra ne yaptık Lina?
Baba annem kesti onu bana.
Ha, babaannem mi çizdi? Bakalım. Eldivenden de şey mi yaptınız? Aa, süt mü sağıyorsun sen Lina?
Baba annem bana iğneli süt sağlıyor.
Evet. Sonra da deldiniz. Bakalım ne kadar süt çıkmış. Bakalım Lina, elini bir çek aşkım. Ne kadar süt. Oho, çok güzel. Evet. Çocuklar ne içmeli Lina'cığım?
Süt.
Süt içince ne oluyor?
Sütten yiyorlar.
Başka?
Hem dişlerimiz upuzun oluyor.
Dişlerimiz güçleniyor, kemiklerimiz güçleniyor ve boyumuz,
Süt içinde saçlarımız sarılıyor.
<laughs> saçlarımız uzuyor ve boyumuz da uzuyor değil mi Lina? Evet, her gece ve her sabah bir bardak süt içmeliyiz.
İtalya'dan da sonra süt içmeliyiz.
<laughs> Evet, bir tanem.
Hem de bir balonda süt.
Biberonda süt.
Ben babamla da.
Sen bebek misin daha?
Daha büyümedim, ben daha babayım.
Küçük bir kız Lina. Bakalım ne kadar süt çıkmış. Oo, bayağı bir süt. Tam aktığını göremiyoruz ama Lina'cığım elini biraz çekersen gösterelim bakalım. Şöyle. Şu şekilde. <laughs> Evet, çok eğlenceli Lina. Çok eğlenceli.
Sen de mi yapıyorsun?
<laughs> Evet, ben de yapmak istedim, denemek istedim seninle.
Sen bana yardım etsene, ben tam yapamıyorum.
Sıkıyoruz Lina'cığım. Sık bakalım.
Sen bana yardım etsene.
Tamam, hadi bakalım birlikte. Sıkıyoruz. <laughs> Evet, sesi duyuyor musun?
Gel oğlum.
<laughs> Çok güzel. Tekrar sıkıyoruz.
Sen de tut. Ben bebek olduğum için yapamıyorum.
Evet. Şimdi sen oyununa devam et. Şimdi bir bay bay yapalım Lina.
Ya, hayır.
Yapmayalım mı?
Hayır.
Tamam.
Çok sevdim ben bu videoyu.
İstersen biraz da odandaki eşyaları gösterebilirsin.
Evet. Burada Eşali çak var.
<laughs> Oho, her yer Elsa.
Eşali perde var.
Bakalım Elsa'lı perdene. Uuu, çok güzel.
Eşali halema.
Evet ve Elsa'lı duvar tablo.
Kablo. Dur çizim bir.
Bakalım ne yapacak acaba Lina? <gasps> Aa, ışığı mı var?
Dur.
Aa Lina çok güzel bu, harika.
Süpermiş odan. Çok güzel.
Bak o benim bebekliğim.
Harika anneciğim. <laughs> Evet, senin bebekliğin.
Onu biz nereden aldık?
Onu anne yaptı anneciğim. Onu aldım. Sonra içine fotoğrafını ve ayak ve el izlerini koyup.
Onlar ne?
Birisi ayak izin, birisi de el izin anneciğim.
Onlar ne?
Bakalım.
Onlar ne?
O ayak izin anneciğim. Bu da Lina.
Ne koydun onun içine?
Bu da el izin.
Anne.
Evet.
Onlar fotoğraf mı?
Evet, bir tane fotoğraf var. Diğerleri hamur. Seramik hamuru.
Şuraya fotoğraf yaptım.
Hadi bakalım yap.
Basma hayvan.
Aha, pardon, halınıza bastım Lina Hanım. Devam.